CHP Hatay Milletvekili Mehmet Güzelmansur, İmamoğlu'na imza verirse konteynırdan çıkarmakla tehdit edilen depremzedeye ve iradesine sahip çıkacaklarını belirtti. Hatay'ın sıradan bir şehir olmadığına ve tehditlere boyun eğmeyeceğine vurgu yapan Güzelmansur şöyle konuştu.
AKP vekilleri buradan iyi dinleyin. Hatay'da Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na imza veren depremzedeyi konteyner kentlerden çıkarız diye tehdit ediyorlar. İşte bu da onun ispatı. Bu tehdidi yapanlara soruyorum. Konteyner kentlerde AKP otobüslere siyaset yapmak serbest, CHP'nin Cumhurbaşkanı adayına imza vermek yasak. Öyle mi? Bu tehdidi yapanlara hatırlatayım. Hatay sıradan bir il değildir. Hatay milletin egemenliğine sahip çıkan, devlet olmaktan vazgeçen Türkiye Cumhuriyeti'nin son vatan toprağıdır. Hatay iradenin kendisidir. Depremde her şeyini kaybeden 21 metrekarelik konteynerlarda yaşam mücadelesi veren insanlar sizin tehditlerinize boyun eğecek bir millet de değildir. Bir imza vermek isteyenlerin imzalarını almaya devam edeceğiz. Tek bir vatandaşımızın